Evinizi baştan yaratmaya hazır mısınız? İşte bu videoda oturma odasından yatak odasına, yemek odasından en küçük köşelere kadar evinizi bir tasarım harikasına dönüştürecek yaratıcı ve uygulanabilir dekorasyon fikirleriyle karşınızdayım. Pahalı mobilyalara veya büyük tadilatlara ihtiyacınız yok. Sadece biraz ilham ve doğru dokunuşlarla harikalar yaratabilirsiniz. Hazırsanız evimizin kalbi olan oturma odasıyla başlayalım. Oturma odası, misafirlerimizi ağırladığımız, günün yorgunluğunu attığımız, ailecek vakit geçirdiğimiz en önemli alan. Peki burayı nasıl daha davetkar ve stil sahibi yapabiliriz? İlk kural, odak noktası belirlemek. Bu, şık bir orta sehpa, göz alıcı bir sanat eseri veya cesur renkli bir tekli koltuk olabilir. Tüm dekorasyonu bu noktanın etrafında şekillendirin. Örneğin duvarınızda büyük ve soyut bir tablo varsa, tablodaki renklerden birini kırlentlerinizde veya bir vazoda kullanarak odada bir bütünlük sağlayabilirsiniz. Aydınlatma, bir odanın ruhunu tamamen değiştirebilir. Sadece tavandan gelen tek bir ışık kaynağıyla yetinmeyin. Özellikle akşamları sadece yumuşak ışık kaynaklarını kullanarak çok daha sıcak ve samimi bir atmosfer yakalayabilirsiniz. Kitap okuma köşeniz için şık bir lambader hem işlevsel hem de dekoratif bir seçim olacaktır. Duvarlar boş bir tuval gibidir. Onları değerlendirin. Büyük bir ayna kullanarak mekanı daha geniş ve aydınlık gösterebilirsiniz. Farklı boyutlarda çerçeveleri asimetrik bir şekilde bir araya getirerek kişisel bir galeri duvarı oluşturabilirsiniz. Sevdiğiniz fotoğraflar, posterler veya küçük objelerle bu duvarı tamamen size özel hale getirin. Bitkiler. Evet, bitkiler olmadan bir oturma odası düşünülemez. Farklı boyutlarda ve saksılarda yeşil bitkiler odaya anında canlılık ve tazelik katar. Bakımı kolay salon bitkileriyle başlayabilirsiniz. Şimdi gelelim yemek odasına veya yemek yediğimiz köşelere. Burası sadece yemek yediğimiz bir yer değil, aynı zamanda sevdiklerimizle keyifli anılar biriktirdiğimiz özel bir alan. Yemek masanızın üzerindeki aydınlatma çok önemli. Masayı tam ortalayacak şekilde sarkıt bir avize veya birkaç küçük sarkıt lamba kullanarak dramatik ve şık bir etki yaratabilirsiniz. Aydınlatmanın yüksekliğini oturanların gözünü almayacak ama masayı yeterince aydınlatacak şekilde ayarlamayı unutmayın.
Bu küçük dokunuş mekanı anında daha özenli gösterir. Sandalyelerinizle oynamaktan çekinmeyin. Hepsi aynı takım olmak zorunda değil. Farklı renklerde veya tarzlarda sandalyeleri bir araya getirerek eklektik ve modern bir görünüm elde edebilirsiniz. Özellikle masa başına iki farklı sandalye koymak son zamanların en popüler trendlerinden biri. Eğer yemek odanız küçükse veya salonun bir köşesindeyse duvara monte edeceğiniz raflarla hem depolama alanı yaratabilir hem de şık bir dekorasyon öğesi ekleyebilirsiniz. Güzel tabaklarınızı, kadehlerinizi veya dekoratif objelerinizi bu raflarda sergileyebilirsiniz. Unutmayın, önemli olan alanı en verimli ve en estetik şekilde kullanmak. Renk paletinizi sakin ve dinlendirici tonlardan seçin. Bejler, yumuşak griler, pastel maviler veya yeşiller harika seçeneklerdir. Duvarı yatak genişliğinde farklı bir renge boyayabilir, ahşap panellerle kaplayabilir veya büyük bir tablo asabilirsiniz. Hatta duvara asacağınız büyük bir kilim bile harika bir yatak başı alternatifi olabilir. Nevresim takımınızın üzerine atacağınız bir battaniye veya şal hem yatağınızı daha davetkar gösterir hem de soğuk akşamlarda size eşlik eder. Perdelerinizi seçerken hem ışığı kontrol etmenizi sağlayacak hem de dekorasyonunuzu tamamlayacak modellere yönelin. Aydınlatma yatak odasında da çok kritik. Kitap okurken veya dinlenirken sadece bu yumuşak ışığı kullanmak uykuya daha rahat geçmenize yardımcı olur. Şimdi genel olarak tüm evinize uygulayabileceğiniz birkaç bonus ipucu daha vermek istiyorum. Öncelikle dağınıklığı kontrol altına alın. Unutmayın, en güzel dekorasyon bile dağınık bir evde kendini gösteremez.
Bu tür projeler hem bütçe dostudur hem de evinize kişisel ve eşsiz bir dokunuş katmanızı sağlar. İnternette bununla ilgili sayısız ilham verici video ve yazı bulabilirsiniz. Kokulu mumlar, buhurdanlıklar veya oda spreyleri kullanarak evinizin size özel bir imzası olmasını sağlayabilirsiniz. Lavanta gibi sakinleştirici kokuları yatak odasında, taze ve narenciye kokularını ise salonda tercih edebilirsiniz. Gördüğünüz gibi evinizi güzelleştirmek için servet harcamanıza gerek yok. Doğru renkler, akıllıca yerleştirilmiş aksesuarlar, katmanlı aydınlatma ve en önemlisi sizin kişiliğinizi yansıtan dokunuşlarla hayalinizdeki evi yaratabilirsiniz. Bu videodaki fikirlerden ilham alarak kendi evinizde küçük değişiklikler yapmaya başlayın. Bir yastığı değiştirmek, duvara bir ayna asmak veya yeni bir bitki almak bile ne kadar büyük bir fark yarattığını göreceksiniz. Umarım bu dekorasyon yolculuğunda size ilham verebilmişimdir. Hangi fikri en çok beğendiğinizi veya sizin kendi yaratıcı fikirlerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Birbirimizden ilham alarak yaşam alanlarımızı çok daha güzel hale getirebiliriz.